Muhteşem Türk yıldızları Usuzuke Yagiz ve Howlett Oscar Sarari, yeni çıkacak drama dizilerinin büyük tanıtımı için düzenlenen bir sinema etkinliğinde birlikte görüntülendi. Ekranlardaki güzel ikiliyi yakından görebilmek için hayranları ve medya büyük ilgi gösterdi. İkilinin uyumu şimdiden herkesin dilinde. İstanbul'un en ünlü sinemalarından birinde düzenlenen tanıtım etkinliğinde yeni dizilerinin ilk tanıtımı ve özel fragmanı gösterildi. Usuzuke ve Howlett'in gelişiyle birlikte ortam elektriklendi. Kalabalık coşkuyla tezahürat yaptı ve hayranlar isimlerini bağırmaya başladı. Bu da ikilinin yıllar içinde ne kadar çok sevildiğini gösteriyordu. Gay Yagiz beyaz şık tulumu, yumuşak makyajı ve sofistike bir dokunuş katan altın küpeleriyle göz kamaştırdı. Hayranlarını selamlayıp destekleri için teşekkür ederken gülümsemesi odayı aydınlattı. Öte yandan Howlett Oscar Sarı siyah rahat ceketi ve kot pantolonuyla oldukça şık görünüyordu. Sevimli ve cana yakın kişiliğini korudu. Etkinlik, iki yıldızın sahneye çıkıp dramalarını anlatmasıyla başladı. Us. Proje için ne kadar heyecanlı olduğunu şu sözlerle dile getirdi: "Bu hikaye benim için çok özel. Herkesin bunu beyaz perdede deneyimlemesini sabırsızlıkla bekliyorum." Howlett, Uske ile çalışmak harika bir yolculuktu. İzleyicilerimiz için duygusal, güçlü ve gerçekten özel bir şey yarattık. Konuşmaların ardından fragman gösterildi ve izleyicileri hayrete düşürdü. Dizi, Usuzuke ve Howlett'i hayranların daha önce hiç görmediği rollerde göstererek yoğun duygular, romantizm ve gerilim vaat ediyor. Işıklar tekrar yandığında sinema salonu alkışlarla doldu. İkili, sıcak tepkilerden açıkça etkilenmiş bir şekilde gururla gülümsedi. Ardından imza dağıtarak, hayranlarıyla selfie çekerek ve kimyaları ve gelecek sahneleri hakkında soru sormaya doyamayan gazetecilerle sohbet ederek vakit geçirdiler. Bir gazeteci U S G'ye Howlett ile tekrar çalışmanın nasıl bir his olduğunu sordu ve U S G Gülerek cevap verdi. O sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda harika bir arkadaş. Sette birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Havda şakacı bir şekilde karşılık verdi. Her sahneyi kolaylaştırıyor. Usuzuke'nin enerjisi bulaşıcı ve bu da ekip çalışmamızı özel kılıyor. Etkinlikten sonra iki Yıldız da sinemadan birlikte çıkarken görüldü. Hala gülümsüyor ve el sallıyorlardı. Hayranları, sosyal medya platformları, tanıtım video ve fotoğraflarıyla anında dolup taştı. Vais, Halattos Gari ve drama tanıtımı gibi hashtagler dakikalar içinde trend olmaya başladı. Dünyanın dört bir yanındaki hayranlar dizinin yayınlanmasını heyecanla bekliyor. İkiliyi mükemmel bir ekran çifti olarak nitelendiriyor ve aralarındaki doğal uyumu övüyor. Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı iş birliğinin yılın en çok beklenen Türk projelerinden biri olduğuna şüphe yok. Ve bu sinema gösterimi heyecanı daha da artırdı. Film kameraları baş döndürücü.